Eller gözde. Hayri!
Ayrı.
Yakaladık. Neyi söylersem o oyuncağı kapacaksınız tamam mı? Koy şimdi.
Ayrı koy.
Hazır mısınız? Başlıyoruz. Eller omuzda. Eller saçta. Eller burunda. Eller kulakta. Eller yanakta.
Kamil.
Araba!
Araba.
Ben de
Tamam onun yanına koy şimdi.
Aferin.
Şunun adı neydi?
Kamil.
Kamil.
Kamil bu değil miydi?
Aa, Bu, bu hayır.
O Hayri.
Hayri.
Hayri Kamil.
Tamam. Eller havada. Eller belde. Eller boyunda. Eller yüzde. Kamil.
Yes.
Tamam.
Bakın.
Eller havada. Eller yanakta. Eller belde. Eller bacakta. Yeşil.
Yeşil. Ee, kertenkele.
Neyse işte adı.
Ağlamak yok.
Bunun adı neydi?
Ya, ha, ma- ha, akın.
Mert. Ay Mert.
Eller havada. Eller saçta. Eller omuzda. Eller dizde.
Eller bizde dede.
Eller dizde. Eller yanakta. Yumurta.
Aa!
Kazandı.
Eller havaya. Eller bele. Eller dize.
Heh, tamam. Bekle önce öykü çıkıyor sonra sen.
Ay az kaldı.
Çık şimdi sen.
Jokeyimiz Öykü.
Hadi.
Allah.
De dık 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 de. Dikkat edin düşmeyin bak kafalar vuracak. Hadi tutun öyküye tutun. Çık yukarı Kıvanç. Heh, çek hadi.
Aa!
De dık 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 de. Yastıklardan at yaptık arkadaşlar. Öykü ablamız geldi. Kuduruyoruz. Allah be domino devrildi. <laughs> Öykü kaldı. Jokerimiz düşmedi ama. Ne oldu be? Karnın mı acıdı Kıvanç? Hadi bin bakalım Joker'in arkasına.
Allah.
Allah. <laughs> Kızın sırtına çıktın Kıvanç Öykü. Allah. <laughs> Ne oldu?
Kıvanç bayıldı.
Bayıldın mı Kıvanç? Evet. Nasıl bayıldın? Gıdı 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 gıdı.
Gıdı.
İyiyim.
Hadi birinde Kral Şakir tişörtü, birinde Paw Patrol. Allah de de gıdı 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 de. Allah be yine devrildiler ya. Ama yastıklarımız sağlam arkadaşlar.
Buna iki tane var.
Kıvanç.
Ama şu an buram acıdı.
Evet o kadar düşmeye bir yerleriniz acıyacak tabi.
Çok kötü.
Hadi. Dık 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 de dia.
Allah.
Aa, İmdat.
İmdat kurtarın bin bunları.
Ve düşeceğim.
Düşmeyin.
Az kaldı
İmdat.
Düşmeyin ya biraz oynayın ya dık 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 dık.
Aa!
Tut ama sen Öykü ablanı tut.
Aa!
Çarpışmayın.
Lütfen.
Bak direkt attın kendini Kıvanç ne düşmesi? Bak. Jokeyimiz düşmüyor ama gördün mü? Bak Allah. Allah jokey de düştü.
Allah
Allah. Ne oluyor burada ortalık karıştı. Allah. Yavaş.
Bebeşim.
Yavaş.
Yastıklar mı?
Ne yaptınız öyle ya? Tost oldu bunlar.
Evet.
Altta tost ekmeği, ortada kaşar ve üstte yine tost ekmeği.
Evet. Burada da. Evet. Burada.
Allah cumburlop. Hadi bana bir bay bay yapın bakalım.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.